Herkese merhaba. Yine güneşli bir günle devam ediyoruz maalesef. Tablo hiç iç açıcı değil. Ee, artık çok üzülüyorum bu durumdan dolayı. Şimdi göstereceğim. Siz de sebebini anlayacaksınız. Şöyle görüyoruz ki arı soğuktan donacak olsa bile çalışmayı seçiyor. Bakın. Çoğu arı maalesef kovana geri dönemiyor. Şurada, şurada. Hepsi de polen yüklü. Polen yüklü arılar hep yerde. Çok üzücü bir durum ama yapacak bir şey maalesef yok. Bakın. Hep bacaklarında polen var. Bakın. İyi bir polen akımı var ama ulaşıyor mu kovana? Şurada da bakın. Maalesef hep arı yerde. Bu yüzden mevsimlerin değişimi bizi çok kötü etkiledi. Şurada bakın. Mevcut bu yüzden çok aşırı düşüyor. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Şurada bakın. Çok yazık. Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyeceğiz. Bugün yirmi dört Aralık bu arada, notumuzu da düşelim. Bu yaşadıklarımızı kayıt altında tutmak adına. Herkese iyi günler.